Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber abone ol butonu nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar e, abone ol butonu böyle Instagram hesabı nasıl yapılır falan filan öyle göstereceğim. Öncelikle New Projects'e basıyoruz CapCut'tan. Böyle istediğimiz bir videomu seçiyorum. Mesela eski videomu seçtim. Şuradan Overlay'e basıyorum. Overlay'den Add Overlay'e. Buradan öncelikle arkadaşlar sizin internetten e, yeşil ekran ve abone ol butonu indirmeniz lazım. Onu indiriyorsunuz. Şimdi Instagram'da böyle eklenebilir. Ben Instagram ekleme videosunu da ayrı ayrı yapacağım. Şimdi Add'e basıyoruz. Öncelikle bakacağım hangi yer, hangisini kullanmak istiyorum onu seçeceğim. Mesela ben hepsini kullanıyorum ya, bilirsiniz. Ee, evet. Mesela ben şunu kullanmak istiyorum. Şuradan split diyorum. Şuraya split yapıyorum. Şimdi şunu sildik. Şunu da sildik. Bunu böyle istediğim yere getiriyorum arkadaşlar. Şimdi bu yeşil arka plan ne alaka derseniz şimdi onu sileceğiz, merak etmeyin. Şimdi ben istediğim yere koyacağım şimdi. Ee, evet, getirelim. Mesela ben abone olun dediğim yerde oraya getireceğim. Şurada o introm da var. Tamamdır. Şimdi burada abone olun diyorum. Şimdi ben bunu bunu böyle sığdırıyorum. Ya da şöyle de yapabilirim. Tamam. Buradan arkadaşlar burada gördüğünüz chroma key'e tıklıyoruz. Ve bu yeşil kısma getiriyoruz. Tam şöyle bir yeşil yuvarlak olay. Ve yanındaki intercity'den böyle ayarlıyoruz o yeşil kısım silinene kadar. Şimdi silindi. Oradan falan ayarlıyoruz. Tamamdır. Şimdi buradan oynatalım bakalım nasıl olmuş.
Ekranda çıktı.
Zaten diğer abone şey.
Ee, Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Aşağıdaki linklerden. Burak, kız kardeşimin videosu.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle yapılıyor. Arka planı sildiğim için diğer videomu editlemek için böyle kullanıyorum. Eğer bu videoya yirmi like gelirse Instagram nasıl yapılır onu da göstereceğim. Görüşürüz. Bitiremiyorum. <laughs> Görüşürüz. Bay bay.